Vali Hasan Şıldak Başkanlığında 2022-2023 eğitim öğretim yılı için yapılan hazırlıklar ile başarıyı izleme ve geliştirme projesi çalışmalarının değerlendirildiği toplantı gerçekleştirildi. Balıkesir Öğretmenevi'nde yapılan toplantıda Balıkesir'in eğitimine değer katmaya devam edecek olan başarıyı izleme ve geliştirme projesi yeni dönem hazırlık çalışmaları da ele alındı. Eğitim yılı öncesinde il genelinde yapılan hazırlık çalışmalarının da ele alındığı toplantıda, yeni dönemde uygulanacak BİGEP projesi yönergesi görüşüldü. BİGEP'in sahada aynı motivasyonla devam edeceğini söyleyen Şıldak, projenin bu yıl akademik başarıya daha çok odaklanacağını vurguladı. Projenin başlıkları arasında yer alan danışman öğretmenlik, deneme sınavları ve ödüllendirme çalışmalarının sinerji ve motivasyonu arttırmaya devam edeceği de toplantıda ifade edilenler arasında yer aldı. Vali Hasan Şıldak toplantıda yaptığı değerlendirmede eğitimin ve kapsamında yer alan faaliyetlerin en kaliteli ve standardı yüksek şekilde gerçekleştirilmesinin temel hedeflerden biri olduğunu söyledi. Şıldak, bu hedef doğrultusunda hep birlikte çalışıyoruz, yol arkadaşlığı yapıyoruz. Geçtiğimiz yılda elimizden gelenin ötesinde bir performans göstererek en iyisini yapmaya çalıştık. Bir yol haritası dahilinde eğitim süreçlerini bütün okullarımıza canlı tutmaya, teşvik edici olmaya, motive edici olmaya ve ödüllendirme yöntemlerini kullanmaya gayret gösterdik. Bunun yansıması olarak ortaokul düzeyindeki LGS sınavında yüzümüz güldü diyebiliriz. Yani Türkiye ortalamasının 17 soru üstünde bir başarı elde ettik. Bu memnuniyet verici sonuç, uzun süreden beri alınan güzel bir sonuçtur şeklinde ifade etti.